Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İYİ Parti'den yüz kişi istifa etti. Bandırma Demokrat Platformu Başkanı Adnan Erdan ve platform üyeleri geçtiğimiz yıl toplu olarak İYİ Parti'ye üye olmuşlardı. Adnan Erdan, platform üyeleriyle birlikte yaptığı basın toplantısında İYİ Parti'den istifa ettiklerini ve istifa sayısının yüz kişiyi bulacağını duyurdu. İYİ Parti'nin Bandırma'daki üye sayısı yedi yüz civarında. Adnan Erdan konuyla ilgili yaptığı basın açıklamasında İYİ Parti kurulduğunda bizim fikri yapımıza ve hayat felsefemize yakın bir parti olacağına inanmıştık. Ne yazık ki o günden bugüne gelinen noktada beklentilerimiz karşılanmadı. İYİ Parti içinde ismini vermek istemediğim ikinci adam konumunda para musluğunun başında olan kişiyle genel başkan yardımcılarının genel başkan lehine birbirine girmesi bizim İYİ Parti'den beklentilerimizin tükenmesine yol açmıştır. Bizler de bu son durumu gördükten sonra İYİ Parti'den istifa etme kararı almış bulunuyoruz. Bizimle birlikte İYİ Parti Bandırma İlçe Teşkilatı'ndan istifa edeceklerin sayısı minimum yüzde ona ulaşacaktır, yani yüz kişiyi bulacaktır dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.